Sağ ol Melih. Şimdi elime geçti. Sorun çıkarmadılar değil mi? Bankanın müdürüyle konuşmuştum zaten avukatım alacak diye. Tamam. Konuşuruz sonra, bay bay. Evet. Sensin o. Efendim.
Konuşmamız lazım acil.
Ne konuşacağız?
Canan, dün seninle konuşmuştuk. Feride'ye attığın o pisliği temizleyeceksin.
Yeni kıymetlin Feride mi?
Canan, işi yokuşa sürme, yemin ederim bunun bedelini çok ağır ödersin.
Bakalım kim ödeyecek o bedeli? İyi günler.
İyi günler, buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Eylül Hanım burada mı?
Tabii burada. Kim geldi diyelim?
Odası nerede acaba?
Randevunuz var mıydı?
Yok. Ama tanışıyoruz.
Böyle buyurun. Eylül Hanım, bir misafiriniz var.
Kimmiş? Gidebilirsin. Canan Hanım, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba Eylül Hanım. Beni arayan sendin değil mi? Sendin. Ateşle Feride'yi basmamı istedin. Sebep?
Bakın, bir yanlışınız var.
Öyle mi diyorsun? Seni bir yerden tanıyorum ben.
Bakın ciddi bir yanlış anlaşılma var.
Bu sen değil misin? Kocamla ne işin var senin? Kocamla üç sene önce yattın. Seni aylardır arıyordum. Senin gibi birkaç kadın daha var. Senin de peşindeydim ama sen sırra kadem bastın.
Fotoğraflar,
Kocamın beni aldattığından şüphelendiğim zaman onu takip etmeye başladım.
bunlar başkasına gösterdiniz mi? Bakın, ben kendime yeni bir hayat kurdum. O günleri geride bıraktım. Yalvarırım bunları ortaya çıkarmayın.
Hayatım tamam. Ben bunları ortaya çıkarmayayım. Ama Ateş'in elindeki kayıtlar ne olacak? Emin ol, onlar bu fotoğraflar kadar masum değildir. Artık o gece ne yaşadıysanız.
Ne kaydı? Nereden çıktı şimdi bu?
Ateş'i sen tanımazsın kızım. O ne anasının gözüdür. Yattığı bütün kadınların kayıtları var onda. Kendini korumak için.
Ya nasıl olur? Ben nasıl hatırlamam?
E artık ne içtiyseniz. Aradan üç sene geçti, çok normal. Hem kim bilir günde kaç kişiyle karşılaşıyordun. Çok normal.
Hayır. Hayır olamaz. Şimdi olmaz.
Eylül, bir sorun yok değil mi?
Şey... Yok. Biz konuşuyorduk.
Ateş hiçbir şeyi unutmaz kızım. Ateşle yattığını hatırlamıyorsun yani. Belki içkine bir şey katmıştır. Ama endişelenme. Er geç çıkar ortaya.
Aman Allah'ım.
Büyük bir ihtimalle o da seni hatırlamadı. Ama bu fotoğraflar onun hafızasını açabilir. Beni o kızın başına çorap örmek için sen aradın. Ama olan sana oldu.